Çorbada Tuzun Olsun Derneği ile nasıl tanıştın?
Arkadaş ortamında geçen bir sohbetle tanıştım. O zamanlar bir merak uyandırdı. Instagram'dan, Twitter'dan ve YouTube'dan birçok videoları seyrettim bununla alakalı. Bir gün şirkette oturup çalışırken gün içinde bir post yayınladı Instagram adresinde gönüllü ihtiyacıyla. O gün geldim. Yani ne kaybederim diye geldiğim bir dernek bana çok çok şey kazandırdı. O yüzden buralardayım.
Okulun ikinci yılında bir kulüp aracılığıyla tanıştım. Sosyal sorumluluk bilincini aşılamaya çalışan bir kulüp faaliyetiyle geldik buraya. Çok da hakim değildim açıkçası. O kadar sosyal sorumluluk ilgimi çekmiyordu. Ardından geldim. Sonra bir daha geldim. Sonra gelmeye devam ettim. Ve gelmeye devam ettikçe baktım ki aslında hepimizi rahatsız eden duygu ve düşüncelere çözüm olmak için hepimizin çalışma yaparak katkıda bulunması gerekiyor. Ve bunu 7 yıldır burada yapıyoruz aslında.
Sana nasıl hissettiriyor burası?
Çok değişik. Aslında tarif edilmesi çok mümkün olmayan bir duygu. Bence varoluşumuzun bir sebebi olmalı hayatta. Ben tam olarak bunu yapabildiğime inanıyorum. İnanılmaz bir motive, bir haz var. Mutluluk diyemem bu kısma çünkü insanlarla karşılaşmak, onların haline mutlu duymak çok kötü bir durum. Ama onların bir ihtiyacını karşılayabilmek ve işe yarayabiliyor olmak inanılmaz onur verici ve inanılmaz tatmin edici sizi.
Sorumluluk bilinci biraz daha kafamda oturdu gibi hissediyorum. Çünkü önceden hep birileri bir şeyler yapsın, biz de takip edelim diye düşünürken baktım ki ben bir şeyler yapabiliyorum ve basit bir şey aslında. Ve bunu yükü beraber arkadaşlarımla paylaşıp yapmak hoşuma gidiyor.
Çorbada Tuzun Olsun Derneği hayatında neyi değiştirdi?
Birçok şey değişti hayatımda. Farkındalıklarım çok çok arttı. Evsiz deyince genelde hep korkardım. Sokakta bir sürü insanlar vardı. Zarar gelir mi gelmez mi kısmı çok çok etkilerdi beni. Artık bu korkularımdan arınmış oldum. Evsizlik bir şehrin görünmeyen yüzü. Biz her akşam o yüzle karşılaşıyoruz sahada ve normal aslında sizin, benim, herkes gibi insanlar. Farkındalığım artmış oldu onlarla beraber. Daha geniş çerçeve bakabiliyorum artık ve daha anlamlı bakabiliyorum etrafıma.